Çadırımız ne yapalım?
Kızlar ne yapıyorsunuz burada?
İyiyiz anne, sen ne yapıyorsun?
Aa, ne konuşuyordunuz? Ben de merak ettim.
Çadır yapmak istiyoruz ama çadırımız yok.
Ya çadır videosu yapmak istiyorsunuz yani. Olsun. Benim bir fikrim var. Yapalım mı?
Evet.
Tamam, hadi herkes malzemesini hazırlasın. Onlara şimdi güzel bir çadır yapayım ben. Şimdi kızlarıma çok güzel bir çadır yaptım. Kızlar gelin. Nasıl olmuş bakın çadırınız.
Aldık biz eşyalarımızı.
Bakayım. Aa, herkes istediğini almış gelmiş. Bakalım ne getirdiniz?
Evet. Hadi içeri gidelim gösterelim.
Tamam, herkes yerini seçsin.
Kafamı vurdum anne.
<laughs> Olabilir arada. Hazal sen yerleş bakalım. Ne getirdin Hazal? Aa, Lego mu getirdin Hazal?
Evet.
Canımız sıkılır diye oyuncak da getirdik.
Tamam. Ne getirdiniz? Şimdi gösterin. Herkes ne getirdin?
Bunu aldım.
Evet, koy yerine. Koyabilirsin.
Bir de bunu aldım.
Evet, gördü arkadaşlarınız.
Bunu
Evet, aferin.
ters koyalım. Bir de bunu.
Ben de göstereyim.
Evet, aferin.
Ben de jelibon aldım.
Oo, Hira sen jelibon mu getirdin?
Ben de bunu.
Evet.
Evet.
Ben de böyle jelibon getirdim.
Evet, Hazal jelibon da getirmiş.
Ben ben labubumu getirdim.
Aa, Hira labubu almış arkadaşlar. Çok güzel.
Ben taş getirdim.
Evet Hazal, baş, başka ne getirdin? Taç mı getirdin?
Evet.
Ay çok güzel. Tacını göster arkadaşlarına.
Bakın arkadaşlar.
Ay çok güzel. Bir misafirimiz var burada arkadaşlar.
Bunun ismi nedir?
Pakize'miz ya. Adı Pakize.
Evet, Pakize.
Evet.
Geldi bizim odamıza.
Başka ne getirdin Hazal?
Bunu bir de bunu getirdim.
Aa çok güzel. Yayını da getirmiş.
Aa, bir şey unutmuşum.
Ben abaküs getirdim. Hazal'a sayı sayma öğretmek için.
Aferin ablası. Akıllıdır benim kızım.
Bir tane ben saat getirdim.
Aferin. Zamana mı bakacaksın?
Evet. Bir tane
Ay.
Ben şöyle bir içecek getirdim.
Aferin.
ben de bunu getirdim.
Hira'nın.
Labubu.
Evet. Labubu getirmiş Hazal da. Başka bitti mi?
Hayır.
Benim daha başka bitmedi.
Benim yayım var yanımda.
Evet. İkiniz de her şeyinizi aynı getirmişsiniz.
Ben
Ama yiyeceklerimiz.
ben hemen gelmemi aldım.
Aferin. Kim yaralanır?
Ben.
<laughs> Tamam. Çadırda yaralanırsa.
Ben zamana bakmak için saatimi getirdim.
Herkes yarar.
Şu an kaç dakikamız var? Daha çok var, bir saat.
Ben de gofret getirecektim.
Tamam.
Getirdim.
Evet. Hazal bir tane çikolata almış kendine.
Bir de
Ben kekimi getirdim.
Ben kekimi saydım.
Şöyle meyveli kek.
Ben de bu- üzüm getirdim.
<laughs> Sen oyuncak getirmiş. Oyuncak üzüm yiyecek. Hira da bir tane gofretini getirmiş.
Ben şöyle bir tane gofret getirdim.
Ben tarak getirdim. Bitti benimki.
Ya saçlarınızı tarayacaksınız.
Benimki de bitti.
Hira sende tarak var mı?
Evet.
Evet, Hira'da da tarak var.
Benimki acıtan tarak.
O burada bisküvi var.
Tamam çocuklar. Şimdi siz oynayın. Buradan ama çıkmayacaksınız.
Ben
Akşama kadar duracaksınız.
Of, çok yorulacağız ya.
Ee, tuvalet e, izniniz var. Tuvalete gidebilirsiniz.
E, iki tane.
İki hakkınız var. Tuvalet hakkınız.
Evet, iki tane. Bir tuvalete gel.
Şimdi kullanacak mısın? Tamam arkadaşlar, Hazal tuvalet hakkını kullanmaya gidiyor. Hira senin iki hakkın kalıyor. Kaybeden
Ya da etmeyeceğim.
vaz mı geçti?
Evet.
Tamam. Dikkatli gir.
Tamam. Ben tacımı takacağım.
Ben de. Ben ay, şunu
Şöyle.
Tacımız az, bu, bu tarafa gel Hira.
ben bunu yiyeceğim.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Ben.
<laughs>
Kafamı vurdum bu sefer. Boyum uzun olduğu için kafamı vuruyorum sürekli.
Evet. Şimdi
Arkadaşlar yorum yazmayı,
Yorum yazmayı,
like atmayı,
like atmayı, paylaşmayı unutmayın.
paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.